Bizi izleyen tüm halkımızı da saygıyla selamlıyoruz. Ee, biz bu kürsüden e, haftalık e, Alevi gündemlerini değerlendiriyoruz. Tabii bu topraklarda yaşayan e, halkların e, ortak sorunları var. E, ekonomik sorunlar, siyasi sorunlar, tüm de bu sorunların tamamında e, tüm toplumun, tüm yurttaşların e, ortak sorunları var. Tabii bir taraftan da kimi toplumların özgün sorunları da var. Bunlara ilaveten yük olarak özgün sorunlar var. Bunlardan birisi de Alevi toplumu. Yani Alevi toplumu bu, bu ülkenin yurttaşı olmaktan kaynaklı olarak yaşamış olan bütün sorunların içerisinde ve bu sorun yumağını yaşayan e, toplumlardan birisi. Ancak buna rağmen bir diğer taraftan da artı olarak e, kendi inançsal kimliğinden kaynak, kaynaklı olarak yaşadığı sorunlar var. Şimdi sizlere e, bu hafta sürecinde yaşanmış kimi olayları buradan hem duyurup hem de bunların değerlendirmesini yapacağız. Ee, birincisi e, biliyorsunuz bu pandemi süreci nedeniyle insanlar iki yıl boyunca e, dışarıya çıkamadılar, pikniklere gidemediler, konserlere gidemediler, e, düğünlere katılamadılar. Ne bileyim e, toplu halde bir takım eğlenceler e, yapamadılar ki insanı insan yapan değerlerden, duygulardan birisidir ve sosyalleşme gereği. Diğer taraftan da e, bu bunalım e, ortamında e, kendisini rahatlatma ihtiyacı hissediyor. E, tabii ekonomik sıkıntılar, zorluklar nedeniyle e, insanlar öyle çok kolaylıkla tatillere de gidemiyorlar. Ancak işte konserler, piknikler e, ve benzeri buluşmalarla bu ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlar. Tabii baharın gelişiyle birlikte düzenlenen piknikler ve konserlere yönelik yoğun bir yasaklama, ötekileştirme ve baskı e, gelmeye başladı. E, bunlardan birisi Dersim Dernekleri Federasyonu'nun e, İstanbul'da yapmak istediği pikniğin e, yasaklanmasıydı. E, bir gerekçe yok artık. Zaten iktidar bir gerekçe aramaktan da e, ihtiyaç duymadan bu tür yasaklamaları e, yapabiliyor. Ve Dersim Dernekleri Federasyonu'nun e, pikniğini, Dersimlerin buluşmasını bu şekilde engelledi. Diğer taraftan da çok yoğun olarak sanatçılara e, yönelik e, ötekileştirici ve yasak uygulamaları var. E, bunları e, kınadığımızı, doğru bulmadığımızı, e, insanların e, bu tür ihtiyaçlarını, yani siz e, o konsere gitmek zorunda değilsiniz, o pikniğe katılmak zorunda değilsiniz ama insanların e, kendi e, hemşerileriyle ya da sevdiği sanatçıların konserlerine giderek onları dinleme ihtiyacınız var. E, ahlakınız bozuluyorsa eğer, e, onun, e, kimileri bunu ahlaksızlık olarak nitelendirdi bazı konserleri, e, gitmeyin, bakmayın, e, sizi oralara zorla götüren de yok. E, ama müsaade edin, sizin gibi düşünmeyen insanlar, e, ahlak e, meselesine sizin gibi bakmayan insanlar da e, bu konserlere gidebilsin. E, diğer taraftan Çorum'da ilginç bir vaka yaşandı arkadaşlar. Çorum Cemevimiz orada bir kültür merkezi inşaatı e, projesine başladı. Doğal olarak büyük bir proje ve e, kamu e, gücü, olmadan da e, oranın hayata geçirilmesi zordur. Dolayısıyla valilik, belediye ve benzeri kurumlarla da görüşerek e, projede bir ortaklaşma e, yaşandı. Ve bu anlamıyla temel atma törenine Çorum Valisi, Çorum Belediye Başkanı, bölgenin e, mülki idari amirleri de katıldılar. Tabii Alevi kurumları Avrupa'dan, Türkiye'den çok çeşitli vatandaşlarından, çok sayıda vatandaşın katılımıyla bir temel atma töreni gerçekleşti. Tabii bu temel atma töreninde bizi üzen, yani Alevi toplumunu üzen, rencide eden bir olay yaşandı. Bu da e, Sayın Valinin ve Belediye Başkanı'nın e, orada e, Avrupa Alevileri Konfederasyonu Başkanı'nın söylediği, sarf ettiği sözlerden kaynaklı olarak e, tören alanını terk etmiş olmasıdır. Bunu biz tabii Sayın Valinin e, yerel basına, Çorum yerel basına yapmış olduğu açıklamalardan e, referans alarak söylüyoruz. E, orada Hüseyin Mat'ın söylediği, e, yani Hacı Bektaş Veli, Pir Sultan Abdal, e, Abdal bizim e, önderlerimizdir, Ebu Suud e, olamaz demiştir. Yani bunu da ötekileştirici dil olarak kullanmıştır. Şimdi işin e, dikkat çekilmesi gereken noktası şudur. E, Ebu Suud bir Osmanlı Şeyhülislam'ıdır ve e, Alevi toplumunun üzerinde kara bulut gibi çöken, e, mum söndü iftirasını atan ve bunu topluma yaygınlaştıran bir Şeyhülislam'dır. Yani bu bildiğiniz ve yüzyıllardır üzerimizden atamadığımız e, bir önyargıya dönüşen e, ve birçok alanda da aleyhimizde önyargı olarak kullanılan mum söndü iftirasının kaynağını, kökenini oluşturan kişi Ebu Suud'dur. Ebu Suud verdiği fetvalarla bunlar ana bacı tanımazlar, bunların kanı, canı, malı, karısı, kızı helaldir e, diyerek fetvalar vermiştir ve e, Alevi toplumunun, Kızılbaş Alevilerin mum söndü yaptığını e, iftira olarak ortaya atmıştır ve o günden bugüne kadar da bu iftira devam ediyor. Dolayısıyla e, diğer taraftan da Ebu Suud e, Yunus Emre ile ilgili yine bir Alevi e, şair Ozan, e, Alevilerin e, Tapduk Emre dergahında e, yetişmiş dervişlerinden Yunus Emre ile ilgili olarak da küfür ettiği, e, buna yönelik hatta Yunus Emre takipçilerinin katli vaciptir şeklinde fetvalar verildiği de bilinmektedir. Bu fetvalar ortalıkta duruyor. Yani bunlar ortadan da kaldırılmış şeyler değil. E, diğer taraftan da biz tabii şunu sormaktan edemiyoruz. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin valisi Osmanlı Şeyhülislam'ına da mı yanında, yoksa Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak Alevilerin yanında? Çünkü e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olan, e, yurttaşları olan Alevilere küfreden, hakaret eden, onların e, katli vaciptir diye fetva veren, bunların mum söndüğünü yaptığını söyleyen e, Osmanlı Şeyhülislam'ına yönelik söylenen laflardan kendisinin e, herhangi bir rahatsızlık duymaması gerekir. Tam tersine memnun olması gerekir. Çünkü e, onun yurttaşları Çorum'da yaşayan e, Alevilerdir. Ebu Suud değildir.
Ee, diğer taraftan arkadaşlar e, bir vakada Diyarbakır'da yaşandı. Topal Osman e, e, fotoğrafı Giresun size yeter sloganı ile birlikte e, Diyarbakır caddelerinde dolaştırıldı. Bu Topal Osman meselesi e, Alevileri nereden ilgilendiriyor? Hani gündemimiz Aleviler ya, şuradan ilgilendiriyor. E, Koçgiri'de e, Alevi katliamlarını ve IŞİD'vari katliamları, taciz, tecavüz, çoluk çocuk demeden insanları e, oralarda katleden e, bir tescilli katildir Topal Osman. Topal Osman'ı meşrulaştırmak, onu bir e, kahraman gibi e, otobüslerin üzerine giydirerek dolaştırmak, e, ondan övgüyle bahsetmek suçu ve suçluyu övmektir. Çünkü Topal Osman Cumhuriyet'in kurucuları tarafından da katil e, kabul edilmiş, hakkında idam e, kararı verilmiş ve e, kendisi çatışmada e, sonrasında başı kesilerek öldürülmüş e, ve arkasından da idam kararı uygulanmak için mezarından çıkartılarak e, ayağından asılmıştır ulusta. Dolayısıyla Cumhuriyet'in de e, katil olarak kabul ettiği bir kişinin e, bir kahraman gibi gösterilmesi, hele hele bunun e, Diyarbakır sokaklarında dolaştırılmasını e, suçu ve suçluyu övmek ve provokatif bir eylem olduğunu ifade etmek istiyoruz. Topal Osman e, tescilli bir katildir. E, diğer taraftan Hatay'da e, Reyhanlı ilçesinde Konuk e, Horlak Ortaokulu'nda okul müdürü ile okul görevlisinin beden eğitim öğretmeni olan e, Vildan Sultanoğlu'na e, Alevilik inancı üzerinden tehdit edildiği haberleri kamuoyuna yansıdı. E, şimdi tabii bu konuyu e, Vildan öğretmen e, bu tehditler üzerine jandarmaya başvuruda bulunuyor, şikayette bulunuyor. E, bunun üzerine e, okul müdürü Ali Mazi, benim arkamda diyor e, AK Parti milletvekilleri var, bana hiçbir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar bir top bir insanı inancından dolayı tehdit edeceksiniz. Diğer taraftan da AK Parti milletvekillerine sığınacaksınız. Buna ilk önce müdahale etmesi gereken AK Parti milletvekilleridir. Yani bu yaptığı karşısında onu sahiplenmek değil, tam tersine onunla ilgili yapmış olduğu halkı kin ve nefrete teşvik etmek, bir topluma inancından dolayı bir kişiye hakaret etmek ve bir topluma da e, hakaret etmek üzerinden kurularak bu okul müdürüyle ilgili gerekli soruşturmanın açılmasına öncelikle AK Parti milletvekillerinin e, çaba sarf etmesi gerekiyor. Bunu da buradan ifade etmek istiyoruz. E, tabii bir taraftan e, Şah Hatay'ın ölüm yıl dönümü, Şah İsmail diye biliniyor. Safavi Devleti'nin başkanı, e, Şahı, Alevilerin de Şah Hatay'sıdır. E, tabii biz bunu meclis konuşmamızda da dile getirdik, kısa süreli konuşmamızda. E, şimdi buradaki gündeme getirdiğimiz mesele şuydu.
Ee, Şah İsmail Safavi Devleti'nin şahı. Safavi Devleti Türkmen Kızılbaş Alevi Devleti'dir. Çünkü Erdebil Tekkesi böyle bir tekkedir. Ee, Safavi Devleti de Erdebil Tekkesi'nin kurduğu bir devlettir. Dolayısıyla bir Türkmen devletidir, Türk devletidir e, ve Alevidir. Şimdi Cumhurbaşkanlığı forsunda on altı tane yıldız var. Ee, ya Türklükle alakası olmayan birçok devletin isminin orada olduğunu e, bilim insanları, tarihçiler tartışıyorlar zaten. Biz o tartışmaya girmiyoruz. Onlar Türktür değildir bilemeyiz. E, çok o tartışmada bizi bağlayan bir tartışma değil. Ama ancak o on altı devlet içerisinde Safaviler yok. Yani Türklüğü tartışılmayan, Türkmenliği tartışılmayan, e, tartışılmaya bile gerek duymayan bir devletin ismi yok. Niye? E çünkü onlar Alevi. E, çok net bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nin, Cumhuriyeti'nin e, Alevilere yönelik yaklaşımını sergileyen önemli verilerden birisi de e, Şah İsmail'dir, Şah Hatay'dır ve Safavi Devleti'dir. E, biz buradan Şah Hatay'ı saygıyla, e, sevgiyle e, anıyoruz, yad ediyoruz. Ee, arkadaşlar bu hafta e, İstanbul'da yine Abdal e, Alevilerinin e, ziyaretgahı olan bilinen e, Ana Meryem Türbesi'ne kentsel dönüşüm içerisinde kaldığı gerekçesiyle Esenler e, Belediyesi tarafından bir yıkım uygulandı. Şimdi e, Esenler Belediye Başkanı'nın ilginç bir açıklaması var. Diyor ki siz gidersiniz bir yerlere e, çaput bağlarsınız, mum yakarsınız, ondan sonra da orayı ziyaret haline getirirsiniz filan diyor. Sana ne? Kimin neye nasıl inanacağına sen mi karar vereceksin yani? İnancın tarifini, tanımını sen mi yapacaksın yani? Alevi toplumu bir yeri nasıl inanç ibadethane kabul ediyor onu sen mi belirleyeceksin yani? Artık yeter yani, Alevilere inanç tarif etmekten e, bıktık biz yani sizin bu inanç tarifinizden yani. Haddinizi bilin ve kendi inancınıza bakın. Neye inanıyorsanız eyvallah, biz saygı duyuyoruz. Siz de bizim inancımıza saygı duyun. Ana Meryem ziyareti Alevi toplumunun kabul ettiği bir ziyaret yeridir. Ve buranın yıkılması da inanca saygısızlıktır, hakarettir, bir inanca yönelik saldırıdır. Dolayısıyla Ana Meryem ziyaretinin derhal eski haline getirilmesi gerekiyor. Bu konuyla ilgili çeşitli girişimlerde de bulunduk meclis nezdinde. Umarız ki bu hatadan dönülür, bu hadsizlikten vazgeçilir ve Ana Meryem Türbesi ziyaretgahı eski haline tekrar getirilir. Bunun da takipçisi olacağımızı buradan belirtmek istiyoruz. Değerli arkadaşlar, bir e, konuda, son bir konuda yine e, Aşık Veysel e, isminin Sivas'taki Aşık Veysel Ortaokulu'ndan kaldırılarak yerine A K P ile yakınlığı bilinen Eğitim Bir Sen Memur Sen'in kurucu genel başkanı Mehmet Akif İnan'ın adının verilmesi. Şimdi mecliste de görüyoruz. Sivas e, vekillerimiz, Sivaslı milletvekillerimiz e, Aşık Veysel'i anıyorlar, yad ediyorlar. E, işte ölüm yıl dönümlerinde ya da önemli günlerde yad ediyorlar. Eyvallah, bundan memnun oluyoruz, mutlu oluyoruz. E, bir e, Alevi e, aşığı, Aşık Veysel'in anılması, mecliste dile getirmesi, yad edilmesi bizleri de son derece memnun ediyor. Ama bu ne lahana, bu ne perhiz. Yani bir taraftan Aşık Veysel'e bu kadar önem atfedip diğer taraftan da adına tahammül edemeyip okuldan kaldırıyorsunuz yani. Yapın başka okul yapıyorsunuz zaten. Yapılması da gerekiyor, ihtiyaç da var. E, yapın başka bir okul, oraya da e, Mehmet Akif İnan'ın mı adını veriyorsunuz, kimin adını veriyorsanız verin, sizi bu konuda engelleyen yok. Ama Aşık Veysel'in adını niye kaldırıyorsunuz okuldan? Yani bu uygulamanın da son verilip Aşık Veysel'in isminin tekrar okula verilmesini buradan talep ediyoruz. Değerli arkadaşlar, değerlendirmelerimiz, gündemlerimiz bundan ibaret. Pazar günü e, Türkiye'nin e, ilk ve önemli Alevi çatı kurumlarından Alevi Bektaşi Federasyonu'nun e, genel kurulu var. E, biz de genel kurula katılacağız. E, şimdiden e, genel kuruldaki arkadaşlara, e, orada e, delegelere ve Alevi toplumuna e, kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz. Kongrelerin hayırlı uğurlu olmasını buradan temenni ediyoruz. Teşekkür ederiz.